Merhaba dostlar. Bugün 13 Şubat 2024, saat 23.42. Heyecanlıyım. Vakit az kaldı. Sevgililer Günü hediyesi yok. Bir şiir de yok. Acaba ne gelecek? Doğaçlama bir şeyler yazayım dedim. Karşıma sevgi dedim. Bu şarkı çıktı. Bilmiyorum. Bir şeyler yazabilir miyim onu da bilmiyorum. Heyecanım var. Hiçbir hazırlığım da yok. Sevgiliye diyelim. İlk aklıma gelen kelime. Sevgiliye. Yıllar ne çabuk geçti böyle. Dönüp baksak geriye, tebessümlerle gülerdik kendimize. Sevgiliye, şu anda bunları hissediyorsam ne mutlu bize. Sevgiliye, ellerine tuttuğum, gözlerine doyamadığım, saçlarını sevdiğim sevgiliye. Bir güne sığdırmamak gerekir. Bir ömür boyu sürse sana gene obur kalır bu adam, aç kalır. Bencil de değilim ama sana karşı nedense sevgiliye böyle, sevgiliye.
Senin de kalbin atıyordur bir minik serçe gibi. Seviyorum seni, seviyorum seni. Bu sözlerim hepsi sevgiliye. Serçe parmağını serçe parmağıma tak. Öyle yürü. Bundan sonraki ömründe benimle, sevgiliye. Seviyorum seni. Bu sözler sevgiliye. Ben Erhan Güldiken. Sevgililer günün kutlu olsun.